Bir, merhaba, yepyeni bir karşınızdayım. Evet, bugün yineden e, bir tane vlog yapacağım arkadaşlar. İlk defa böyle bir vlog yapıyorum. Arkadaşım da zaten burada, göstermeyeceğim yüzünü. E, ilk defa böyle bir şey çekeceğim. Eski bisikletimde böyle yapmamıştım. Şunu da hava olsun diye taktık da. <laughs> Böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz bir bis- bisikletimiz.
Yağlı.
Bu ne lan? Yağlı fren arkadaşlar. Sonra da viteslerini de şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz bir şurada şöyle. Sonra aga.
sekiz, orada üç, sekiz kere üç.
Tamam. Arkadaşlar şurada burada. Sonra işte jantlar bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz. Size şöyle göstereyim yandan. Sonra da <laughs> yandan.
Yandan. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Sonra kanki. Koltukta bir şekilde arkadaşlar ama uzaylı uzay <laughs> uzaylı şeyine benziyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir, e, şöyle kelebek vitesimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz bir. Burada zilimiz var. Zilimiz nasılmış? Bu erkek zili gibi kanki ya. Görmüş olduğunuz.
Çınar koltuğu da göstersene bak şurada.
Tamam. Şöyle arkadaşlar, burada da koltuğumuzun şeyi var.
Şurada ayrı.
Bu arada
Ayrı şey geri ileri şey.
evet, geri şey var arkadaşlar.
Şuradan da yükseltiliyor.
Burada zaten bildiğiniz gibi bisiklet şeyi.
Kilit.
Kilit var arkadaşlar. Burada da işte ee, görmüş olduğunuz bir koruması var. Şi, niye Shimano'nun. Sonra da burada da bis, e, bisikletin tekerlekleri daha yeni. Daha şu küçük kıl gibi şeyler de daha şey yapmamış, sökülmemiş. Burada görmüş olduğunuz gibi e, bisikletin şöyle açılıp kapanıp e, şey yapan süspansiyonu var. Sonra yağlı yapma oğlum. <laughs> Ben yapacağım. Sonra işte arkadaşlar yağlı vitesimiz var. Şurada zaten çok görmüyorsunuz ama yağlı viteslerimiz var. Yağlı vites şüpheli. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi önden de şöyle,
Yağlar oradan gözükmüyor bu arada, şurada ama.
evet şey yüzünü göstermeyeyim ya.
Bak şura var ya.
Arkadaşlar arkadaşlarımın yüzünü, arkadaşımın yüzünü çok göstermiyorum.
Bak şurası yağ depolama.
Görmüş olduğunuz gibi şurada arkadaşlar yağ depolama yeri arkadaşlar.
Şurası da yağ depolama yeri.
Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kaliteli. Burada Allah kahretsin. Burada ne yazıyor bilmiyorum ama burada ee, şey süspansiyon kapatıyoruz. Burada da arkadaşlar tabii ki de motor yağı gibi ee, şöyle nasıl göstersem, o şu aradan göstereyim. Motor yağı gibi arkadaşlar e, yağ koyuyoruz büyük ihtimalle.
Çınar burada şey neydi? Zıplamak için süspansiyonu açın diyor.
Evet arkadaşlar. Evet, zıplamak için süspansiyonu <laughs> açıyoruz arkadaşlar. Biraz şüpheli. Görmüş olduğunuz bir e, şeylerimiz de bunlar. Eldivenler de zaten görmüş olduğunuz gibi bu. Böyle. Bu da Shimano'nun zaten.
Neco ne şey anladım.
<laughs> Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkası da böyle arkadaşlar. Allah çok güzel. Size şimdi de süspansiyonunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, süspansiyon da görmüş olduğunuz gibi şöyle böyle arkadaşlar. Yani şu an çok yağlı yani. Böyle bir <laughs> vitesim yakın çekim, uzun çekim yapıyor arkadaşlar şöyle.
Evet yine de.
Görmüş oğlum arkadaşlar, bir de bu özel tırdan geldi, ayıptır söylemesi, kıskanmayın. E, şaka yapıyorum arkadaşlar. İşte şu an bir yapıştırmalar falan arkadaşlar.
<laughs>
Evet, burada da tehlikeli falan yazıyor. Ne yazıyor lan YouTube burada?
Şurada yazıyordu yani.
He, buraya ellemeyin diyor.
Evet, burada arkadaşlar ellemeyin diyor. Ee, burası arkadaşlar hani tamircilerin yapacağı zaman burada da işte ee, neydi <laughs> bu?
Her şey buraya ellemeyin derken buraya ellemeyin.
Neydi? Burası neydi ya?
Ee, neydi lan?
<laughs> Arkadaşlar yani Sibop kapı arkadaşlar.
Stop kapat.
Sibop'un yanında şöyle güzel bir e, desen var. Lastik de şöyle desenli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Böyle arkadaşlar.
Nar benim lastiği göster istersen.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın lastiği de e, bayağı bir büyük. Ve arkadaşlar bu dağ bisikleti ve yarış bir yarış bisikleti olarak da geçiyor. Geçiyor. Konuşamıyorum, konuşmayı unuttum. X C yüz elli arkadaşlar. Yani çok güzel bir bisiklet. Ama şu koltuk bana çok değişik geliyor. Mat yazıyor.
<laughs>
Çok kaliteli bir koltuk. Tam
Yani yolda giderken biraz pandikliyor.
<laughs> Aha, yapıyor öyle. Evet arkadaşlar, burada da hastane. Hastanede hani size böyle bir şeyler takar ya.
Serum, serum.
Aynı böyle yani serum değil de kanka. Hani böyle takıyorlar ya. Böyle yuvarlak bir şey.
Oo!
Bak işte yuvar, yuvarlak bir şey gibi görüyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir şöyle. Ama bunun binme şekli de bu arkadaşlar. Şöyle biniyorsunuz. Görmüş olduğunuz bir. Burada da yine aynı şey. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, eğer böyle <laughs> videoların devam, devamını gelmesini istiyorsanız ee, bildirimleri açmayı da unutmayın.
<laughs>
Görüşürüz ve bay bay.
Her like bir T L.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.